Burcu'na geliyorum. Ee, Koç burcunun e, üçüncü evinde e, astrolojide evlere göre astrologlar sizlere anlatıyorlar. Yani e, bu güneş tutulmasından ne, nasıl etkilendiğinizi evlere göre anlatıyorlar. Evleri de burada ben size göstermek istiyorum. E, böyle on iki tane evimiz var. on iki tane de gezegenimiz var. Ama şey on iki tane de e, burcumuz var. dokuz tane de gezegenimiz var. Şimdi bu üçüncü evde olduğundan dolayı Koç burcu e, seyahat edebilir, kısa seyahat edebilir. E, kısa kurslara gidebilir. E, daha sonrasında yazıyla alakalı işler çok olur, konuşma çok olur, çok ara, e, aramalar yapabilir. Ve e, güneş tutulmasının etkisi altı ay olduğundan dolayı bu süreç altı ay zarfında yayılabilir. E, burada Koç burcu varsa aranızda güneş tutulmasının etkisi e, bu şekilde e, sürmektedir. Bu
Yükselen koçlar da aynı etkiyi alıyor mu?
zaten e, yükselen burca göre bakmanız gerekiyor. Yükselen burç da birinci evdir. Birinci evde hangi burç varsa o burç sizin hayatınızın tamamını etkiler. O yüzden siz e, bir şeyleri dinlerken e, güneşiniz hangi e, evdeyse o burca göre değil, yükselene, yani birinci evde hangi e, burç varsa ona göre e, burçları takip etmeniz lazım. O zaman tam size anlatırlar.
Ay burcu da etkili oluyor mu? Birinci evde direkt birinci ev direkt ay koç.
Ay burcu duygularda etkili olur. Ha, o zaman e, hem duygusal açıdan, hani mesela güneş tutulmasında şöyle bir şey olmuştur. Çok konuşma olmuştur. E, şeyde olduğu için, hava enerjisi olduğu için bir e, enerji patlaması olmuş olabilir. Yani çok büyük bir enerji vardır. Eğer spor yaparak e, bunu aktive edersen, dışarıya e, verebilirsen o zaman rahatlarsın.
Sırlı bir şekilde karşıya gidiyor.
Ama e, spor yaparak ya da herhangi bir e, fiziksel etkinlik yapmazsan bu sefer sinirlenirsin. O yüzden dışarıya atmak lazım. Şimdi Boğa burcuna geçtik. Boğa burcunun da ikinci evinde, yani money money, para evinde. O da şurası. Burası hem özgüven, hem para, hem ev, araba, motosiklet. Ondan sonra aileyle ilişkileriniz hep ikinci evin konularıdır. Eğer ikinci evde e, şey gezegen ya da burç varsa o zaman bu konularla alakalı gelişme sağlarsınız. E, İkizler Burcu'nda bir güneş tutulması olduğu için iletişimle alakalı, hani yani bolcana para konuşabilirsiniz. Parayı nasıl kazanırım? İşte a- araba alacağım, bu arabayı nasıl alabilirim gibi fikirler üretip daha sonrasında altı ay içerisinde o arabayı ya da evi alabilirsiniz. Fikir gelir. Sonra siz onu almak için evren size e, fırsatlar sunar.
Şimdi üçüncü burcumuz İkizler Burcu. İkizler Burcu'nun da e, birinci evinde, çünkü e, Güneşle Ay tutulması, tam tutulma İkizler Burcu'nda oldu. O yüzden İkizler Burcu'nun tamamen hayatındaki tüm noktalar etkilendi. Bunlar ne olur? Ev, aile olur, e, ikili ilişkiler olur. E, sonra mesela hayatında yeni yeni şeylere, daha önceden cesaret edemediği pek çok şeye başlayabilir. Daha önceden fikri vardır ama girişememiştir, cesareti yoktur. İşte bu güneş tutulması sayesinde girişimine başlar ve e, hayatındaki akışı değiştirir. Ve bu altı ay süreç içerisinde yengece geldik. Yengecin on ikinci evinde, yani şurada. on ikinci eve geldiğinde kimse sizi görmez. Siz de kendinizi görmezsiniz. Eğer ki tevekkül ederseniz, inziva ya da böyle vipassana gibi, işte vipassana gibi ya da mindfulness gibi böyle içe dönme terapileri yaparsanız e, o zaman e, kendinizi bulursunuz. O zaman kendinizin görünmez taraf, e, taraflarını da gördüğünüzden dolayı e, nerede hayat yolunda, nerede e, takıldığınız ya da e, göz ardı ettiğiniz, kendi yalanınıza inandığınız, nerede inandınız, onların hepsini on ikinci evde çözersiniz. Burası görünmez bir evdir. Hani deriz ya, hani mesela gayb. Allah mesela var ama yok, yani görünmüyor. İşte burası on ikinci ev. Gözle görünmez e, olunan ev on ikinci ev. O yüzden mesela yengeç burada pek toplumun içine çıkmak istemez. E, hep evde takılır. Ondan sonra olabildiğince insanlardan kaçar ve bu altı ay boyunca bu süreciniz devam eder. Yani insanlar sizi dışarıya çıkarmak ister, çıkmazsınız. Mesela benim yeğenim tatile gideceğiz. Sürekli arıyor, diyor ki hala gelmeyeceğim. Niye? Çünkü bu yüzden. Yani bilinçsiz olarak bilinçaltı onu sürekli kodluyor. Diyor ki sen evden çıkma dışarıya. Görünme.
Zaten fiziksel olarak baktığımız zaman yengece yaklaştığımızda hemen kendini kuma gömer.
Burası görünmez evi. Aynen.
Yani fiziksel olarak da kendi yaratılışında var çünkü.
Aynen. Evet, kendi kabuğunun içine saklandığı bir dönem.
Evet.
Şimdi Aslan Burcu. Aslan Burcu'nun da on birinci evde acayip sosyal. Ee, e, şey olabilir mesela, derneklere üye olabilir. Sosyal bir çevreye girebilir. Mesela burası bir sosyal çevre. Yani hepimiz birbirimizin yeni arkadaşlarıyız. E, kimimiz birbirimizle grup olduk. E, konuşacağız. Daha sonra konuşacağız ve devam edeceğiz. E, burası on birinci ev, şurası. E, dernekler, kulüpler. Ondan sonra burası iyi şans evidir. Mesela burada eğer ki gezegeniniz ya da E, burcunuz e, o evdeyse güneş tutulmasında, ayda e, ya da dolunayda bu evdeyse o zaman çok şanslısınız. E, sistem size iyi şanslar verir. Bu iyi şansları eğer ki mesela astroloji bilginiz varsa görürseniz on birinci evde oldun. Aa, şimdi evren bana iyi bir şans sunuyor. Ben bu şansı en iyi şekilde değerlendirmeliyim. Ve on birinci evde gelen şans size uzun soluklu, uzun vadeli devam eden, yani daha sonrasında da sizin işinize yarayacak fırsatlar sunan bir evdir burası. Burası bir de bireysel e, kazanı, kazançlardır. Ama öyle hani böyle e, yüz lira kazandığınız bir ev değildir burası. on bin lira, yirmi bin lira, otuz bin lira kazandığınız evdir. Yani büyük paralar kazandığınız evdir. E, bir de burası e, arkadaş evidir. O yüzden aslanlar altı ay boyunca çok şanslılar. Aranızda aslan var mı yükseleni? Çok şanslısınız.
Yükselen olarak soruyorum.
Yükselen de olur, güneşi de olabilir. Fark etmez. İkisi de etki alır. Mesela şimdi e, en sonda mesela e, kişileri değerlendireceğim. Orada daha iyi anlayacaksınız.
Peki bu renklerin bir anlamı var mı?
Tabii var. E, bunların hepsi e, burçların rengi. Koç e, ateş burcu olduğundan dolayı evet kırmızı.
Kırmızı.
E, toprak olduğu için boğa. Boğa bu. Bu ikizler, bu yengeç.
Sarı ne anlama geliyor? <laughs>
Şey ikizler o.
Yani ifade olarak renk, enerji anlamında anlamı.
Enerji, yaşam. Ya mesela sana şeyden hani ha, şeyden anlatayım mesela.
Şimdi benim yükselenim ikizler ve tam bu evreye denk gelmesi enteresan oldu.
Ee, ben hiç çekincem yoktur, söyleyeyim size. Ee, burası e, rahim. Burası sperm. Burası da çocuğun olduğu yer. Yani hayat enerjisi.
Evet.
Yani burada yaşam başlıyor. Bundan sonra da döngü başlıyor.
Anladım.
Her şey böyledir. Rahim vardır, sperm vardır, sonra da yaşam başlar. Sarı o yüzden yaşam enerjisi. Başak Burcu'na geçtik. Başak Burcu'nun onuncu evinde. Aranızda Başak var mı?
Hocam.
Ha. Ee, Başaklar, e, bakın e, biz bu dersi güneş tutulmasında başladık. Aniden hepimiz birden haberimiz oldu.
Evet.
E, ve şey hepimiz de e, Başak'ın bu etkisinden yararlandık. Neden biliyor musunuz? Güneş tutulmasında yükseleni Başak'tır. O yüzden hepimiz etki aldık. Mesela hocamız çok detaycı, titiz, yani güzel anlattı. Ondan sonra e, bunların hepsi Başak sayesinde. Başak'ın da onuncu evinde. onuncu ev herkesin çok e, eğer ki kariyer ya da kariyer odaklıysa e, çok hoşuna gider. Orada herkes sizi pohpohlar. Çünkü kariyer evidir. Patronlar falan, C E O'lar falan hep oradadır. Ondan sonra ve şey e, birden mevki yükselebilir Başaklar. Yani hani şu anda bulunduğu dönemden birden mevkiye yükselebilir. Mesela sizin bölümünüz ne?
Benim mi? Güzellik uzmanlığı.
Ha, güzellik uzmanlığı. Mesela e, okulda falan öğretmen olacak mısınız? Hani Eylül'de yazılacak mısınız?
Yok, şu an için düşünmüyorum ama ileriki zamanda istiyorum.
Ha, ama işte e, eğer ki bunu değerlendirirseniz kariyerinizde artış olacak. Hem de sizin bilmediğiniz şekilde faydalı olacaksınız. Çifte çifte şanslı olacaksınız. Bence Eylül'de değerlendirin.
Peki bu yükselen yükselen burçlar için de geçerli mi?
Öğretmenim mesela bizim burada öğretmen
Tabii ki geçerli. Başak mısınız?
Evet, yükselenim Başak.
E, niye kaldırmadınız? Hem yükselen kaldırsın hem normal kaldırsın.
Anladım.
Yani e, siz de etkileniyorsunuz. Bu altı ay içerisinde kendinize kariyer planı belirleyin. Yani bu altı ayda ne ektiniz, altı ay sonunda yiyeceksiniz. Aynen. Ve şey, mevkii de yükselecek. Sıradaki burcumuz terazi. Terazinin de dokuzuncu evinde. dokuzuncu ev şurası. Burası. Ben şunu da söyleyeyim. Şu bölge, şu bölge, alt bölge bireysel. Burası bireysel. Burası da toplum. Eğer burada çok gezegeniniz varsa sizin çok benliğiniz gelişmiş. Ama burada gezegeniniz varsa toplum bilinciniz gelişmiş. Mesela benim burada hiç gezegen yok. Benim burada var. Ben sürekli topluma hizmet eden birisiyim. Mesela. Burada, e, buradaysa gezegenler kendinize hizmet ediyorsunuz. Buradaysa gezegenler o zaman topluma hizmet ediyorsunuz. Yok, o da güzel. Dokuzuncu evde e, yurt dışına gidebilirsiniz. Mesela Antalya'ya gidebilirsiniz. Onlar hep uzak mesafedir. E, onlar hep dokuzuncu evin şeyidir. Mesela e, bir kere evlenmişsinizdir. E, iki kere, üç kere evlenmede şöyle mesela. Şurası birinci evlilik, burası ikinci evlilik, şurası da üçüncü evlilik. Yani burası birinci bahar, şurası ikinci bahar, burası da üçüncü bahar.
Üçüncü bahar da mı var?
Hiç evlenmem.
Tabii öyle şeyleri var.
Koç burçlarına, Koç burçlarına beş artı plus veriyorlar. Hala geçerli mi?
<laughs> Geçerlidir inşallah. Sonra e, burası e, liseden sonraki eğitimdir. Yani üniversite ya da doktora, lisans gibi şeyleri, yani e, terazi burcunun e, bu altı ay içerisinde böyle şansı var. Var mı terazi? Heh. Var mı yüksek lisans falan filan ya da üniversite üstü bir şey?
Yani şu an için yok.
Yani bu da üniversite üstü mesela.
Aynen öyle. Şu andaki eğitimlerime devam ediyorum zaten.
Yani. Heh. Yani. O yüzden iyi değerlendir. Ee, bir de şey, yabancılarla çok iş yapabilirsin. Uluslararası e-ticarette çok iyi, e, güneşin parlar. E-ticaretin var mı?
Hayır.
Düşün.
Sosyal medyası olan, YouTuber olan falan var mı? Terazi olup.
YouTuber değil de belki farklı bir şey vardır.
Hiç sevmiyorum sosyal medyayı.
Instagram'da fenomeni olabilir. Öyle şeyi var, etkisi var.
YouTuber'lara genelde daha çok Z kuşağı dediğimiz toplum var ya, yeni yetmeler, <laughs> iki bin onlardan sonra doğanlar.
Niye ben YouTuber'ım? Akrep Burcu'na geldik. Akrep Burcu sekizinci. Kendi evinde.
Benim ay burcum akrep.
Çok güzel. O zaman şey derinlemesine e, derin bir insansın.
Evet.
E, sekizinci evinde, kendi evinde e, burada yeni ay oluşuyor. Bu on dokuz derecede olduğu için şöyle bir şey bu güneş tutulması.
Sekizinci.
Siz daha öncesinde bir adım atmışsınız ama cesaretiniz yok, yapamamışsınız. Heh. İşte bu ikizlerin güneş tutulmasında yeni ay oluyor e, ve adım atıyorsunuz. Size cesaret veren bir güneş tutulması bu. Ama birazcık da şey böyle e, kafa karanlığı da var. O, oralara dikkat edelim. Çünkü Merkür Retrosu var. Detaylara çok dikkat edelim. E, sekizinci evde e, burada e, eşiniz var mı? Akrep olup da eşi olan. Eşin parasını yemeyi sever misin?
Kim sevmez?
Tamam işte burası sekizinci ev, eşin parasını yeme yeri.
Ben akrep aslanım. Öyle mi? Kim sevmez?
Evet, miras yeri. Miras yedi mesela. Yani altı ay boyunca miras yiyebilirsin, nafaka yiyebilirsin, eşin parasını yiyebilirsin. Ondan sonra annenin babanın parasını yiyebilirsin.
Deneyeceğim.
Yani herkes seni besler.
Aa, çok iyi. İstemek lazım o zaman.
Ha, evet, altı ay boyunca.
İstemek lazım.
Aynen.
Bir şey sorabilir Bir şey
Ee, mahkemeden falan da para gelir. Efendim?
Aa, çok iyi güzel.
sorabilir miyim? Ee, güneş tutulduğu gün
Beklediğim.
Heh.
e, ben de herkese böyle haber vermiştim. Güneş tutulacak, aman ikizler ve boğa dikkat etsin diye.
Heh.
Akrep olacağını bilmiyordum. Benim eşim akrep, oğlum akrep, kızım boğa. Kızım aslında başlattı, bir şey söyledi ve güneşin tutulduğu günün gecesi ben hala şu an eşimle konuşuyorum, kavga ettik. Acaba bu akrep hikayesi onları da etkilemiş mi oldu?
Tabii ki etkiler.
Çok hassas yani şu an.
Sekizinci ev, sekizinci ev zorluk evidir.
Her şeye
Akrep kim?
eşim.
Ha, o zorluğu yaşayan o, siz değilsiniz.
Evet.
Aynen, travmayı yaşayan o, siz rahatsınız.
İyiymiş ya, ben
Yay burcunun yedinci evinde. E, yedinci mesela sizinle benim aramdaki ilişki, öğretmenimle benim aramdaki ilişki, çocuğumla benim aramdaki ilişki, annemle aramdaki ilişki. Yani hayatına yeni insanlar geliyor. Bu aşk ola-, olabilir, evlilik olabilir, nişan olabilir, e, yeni bir arkadaş olabilir, e, her şey olabilir. Ortak da, iş ortağı da olabilir. Bu konularda çok şanslı. Yay var mı aranızda? Yok. Geçtik. Oğlak. Oğlak da altıncı evinde. Ben Oğlağım.
Ben de oğlak.
Teşekkür ederim adaşlarım, burçtaşlarım. Ee, Oğlak altıncı evinde hizmet verir. Ben şu anda size hizmet veriyorum. Gönüllü bir şekilde. Halka hizmet veriyorum. E, altıncı evde demek hizmet vermek demek. Hem hizmet almak demek hem hizmet vermek demek. Bir de e, oğlaklar kimdi? Yükselen oğlaklar da kaldırsın. Şey, şöyle bir şey. E, mesela günlük rutininizde e, değiştireceğiniz şeyleri, şimdi önümüzde oğlak dolunayı var. O dolunayda mesela kilo mu vermek istiyorsunuz? O zaman başlayın. Şimdi başlamayın. Şimdi başlarsanız ödem yapar. Kilo veremezsiniz. Haberiniz olsun. Ondan sonra e, oğlak dolunayı var önümüzde. O zaman başlayın. O zaman güzel kilo verirsiniz. Çünkü ay büyümeye giderken kilo verilmez. Yani başarısız olursunuz. Kova burcu beşinci evinde. Kim? Kova.
Benim yükselenim kova.
Var mı aşk?
Yok, olacak mı?
Aşk var.
Tamam o zaman.
altı ay içerisinde bekliyoruz.
Olur mu yükselenim olanları
Ne gelirse kabulüm
Olur tabii ki.
da tutuyor
diyor.
Ben de yükselen o kovayım.
mu? Oo, süper.
Ne gelirse kabulüm.
Siz?
Güneş kova.
Ha, çok güzel. Var mı aşk?
Bakalım nasıl.
İyi, aşk size gelsin o zaman. Aşk evi, çocuk evi, e, burası hobi evi. Mesela hobileriniz var mı? Yeni bir hobiye başladınız mı? Mesela ben başladım. Boncuk diziyorum mesela. Siz? Var mı öyle yeni? Sizin
Yok, yeni.
Ben planım yok da geçenlerde çok ilginç bir rüya gördüm.
planınız var mı?
Şu an tam yaptığınız sunumla alakalı. Ee, gökyüzünde aynı öyle bir çember, bütün içinde astroloji simgeleri. Ben de astroloji, biyoenerji, metafizik çalışmaları yaptığım için.
Biliyorum, konuştum.
Aynı o sembol ve burçların simgeleri ama aynı o kovanın şeklinde. Hatta ön kovanın o çanak kısmı orada semboller, arkasında da aynen o şekilde iki tane kuyruk.
Çektim bari fotoğrafını.
Gökyüzünde geziyor. Ee, beni kovalıyor. Niye beni kovalıyor anlamıyorum ama kaçacak delik aradım. Bir ay öncesi
Niye kaçıyorsun? Belki aşktır, tutsaydın.
yok. Bir ay öncesi asıl mesajı aldım. Denildi ki artık ileri seviyeye geç.
Hı.
Hala onun hazırlığında. Büyük bir ihtimal mesaj ondandı.
Hı. Anladım. Yani ben de rüya tabiri yapabiliyorum. Yani bana da e, e, şey, sanki bir şeyden kaçıyormuşsun.
Geliyor.
Yani sana bir şey sunuluyor. Onu görmezden geliyormuşsun gibi geldi bana da.
Evet. Aynen. Aynen aynen.
Yani
Devam etmem gereken yolda duraklıyorum. Sanki bir şeye inat edercesine.
e, o zaman şey yapalım, akses yapalım. Tamam. E, ko
Beşinci ev hem de şu alt kısımda öyle mi?
Yok, tamamı beşinci evin konuları.
Yok yok, şurada renklerde.
Ha, beşinci ev burası.
Gerçekten aynı kovanın çanağı
Şurası.
Aha, tamam.
Bak sembolü
Sizin de yeni bir hobiye başlayabilirsiniz. Aşk gelebilir. Finansal olarak da birisi sizi besleyebilir. Öyle bir şeydir burası.
İnşallah.
Mesela şans e, topu, sayısal, milli piyango. Bu altı ay böyle küçük küçük oynayın.
Oynadım geçen de canım.
Kazanabilirsiniz.
İyi devam edeyim de hiç tutmadı bir tane bile.
Şansınız var. Ondan sonra e, tutar tutar.
Tut.
Tutmaz derseniz tutmaz.
Tamam tutar, tutacak diye gidiyorum zaten.
Heh, tutar diyor. Aynen.
Hep jübile yapıyorum.
İnançsız olursa tutmaz.
Yok, Yine inançlıyım. Bu da benim.
Balık burcu.
Tamam, balığa geldik. Balığın da dördüncü evinde.
Aşk var mı balıkta da?
Balık burcu.
Sen misin?
Evet.
Benim balık.
Ha. Ee, benim birinci evimde balık var.
Bunu da çek.
Hem de kova var.
Bir şey söyleyebilir miyim? Birinci ev bende hem ikizlerde balık hem bunda ikisinde de aynı olmuş oldu. Birinci evde değil mi?
Bakarız sonra.
Şunu çekebilir miyim?
Çek.
Bak ben de toplumsal alt bölüm enerji neyse iyidir.
Bir de ikizleri de çekeceğim sonra.
Tamam, oldu. Şimdi e, balık dördüncü evde. Dördüncü ev maneviyat evidir. Orada tevekkül edersin, namaz kılarsın, meditasyon yaparsın, ailenle takılırsın, çocuklarınla takılırsın, yuvandan çıkamazsın. Yani aranızda balık varsa dördüncü evde ise mesela işi gücü var. Aslında işler çok yoğun. Fakat evle de ilgilenmesi lazım. Evle bir türlü halledip çıkamıyor. Var mı öyle bir sorun?
Yani biraz daha çocuğumla çok zaman geçirmek durumunda kaldım şu süre. İşleri biraz erteledim.
Heh, işte mecbur.
Evet, öyle bir durum oldu.
Çünkü bu altı ay öyle rolantide gitmeniz lazım.
Mecburi bir şey. Ama diğer taraf da baskın geliyor. İkisinin arasında denge kurmaya çalışıyorum.
İşte şey ama ev daha ağır basacak. Yani çocuk daha yani öncelik o olacak.
Çocuk sonuçta tabii ki öncelik olmak zorunda.
Şimdi ee, Selver Saraç ki Selver Saraç Hanım'ın İkizler Burcu Güneş tutulması birinci evinde. Yani şurada. Bunu kaldırıyorum.
Evet.
Çünkü Selver Hanım görsün istiyor. Şöyle. Şimdi bakın on dokuz derecede güneş tutulması oldu. Yani şuradaydı. Merkür Retrosu'yla kavuştu. Ve burası birinci ev. Selver Hanım'ın bu doğum haritası. Burası Selver Hanım'ın doğduğu andaki gökyüzü hali. Burası da şu andaki hali. Yani şu an, bugün, bugünün haritası. Şu anda Merkür Retro ve birinci evinde elektronikle alakalı sorunlar yaşayabilir ve hayatını yönetemiyor. Çünkü Kuzey Ay düğümü birinci evinde hiçbir şeye müdahale edemiyor. Böyle e, boşa salması lazım. Hiçbir şeye engel olmaması lazım. Akışta olması lazım. Eğer engel olursa darbe alır ve çok zarar görür. Selver Hanım. Birinci ev.
Şanslı yarışmacımız Selver Hanım. Oo, ne güzel.
Dilan Arslan Şahin. İkizler Burcu on birinci evinde. Şanslı kız. Şurası. Hani az önce iyi şans evi dedim ya. Bakın burada iki tane burç var. İkizler ve yengeç. İki tane burç on birinci evinde. Yani yengece ya da ikizlere herhangi bir şurada gezegen gelirse Dilan çok şanslı.
Ne yönden şanslı Dilan? Dilan'a şu anda küçük paralar gelebilir. Sonra dilediği, aklından geçirdiği her şey olabilir. E, şu anda Güneş on birinci evinde olduğundan dolayı hayat enerjisi arkadaşlarla aktive oluyor. Evde pasif Dora. Bu şekilde güneş tutulması. E, onun da hayatında yeni arkadaşlar, sosyal çevre, dernekler, e, büyük paralar kazanabilir şu anda. altı ay boyunca öyle şansı var. Sibel Şirin Turan. Sibel Şirin Turan'ın da on ikinci evinde arkadaş kendini eve kapatmış. Görünmek istemiyor. Sahneye bile onu çıkaramazsınız. Pek görünmek istemez çünkü insan on ikinci evinde. Ve güneş tutulması olduğunda ayla kavuşmuş. Çünkü güneş tutulması on dokuz derecede oldu. Ayı da yirmi altı derecede. Evet, doğru söylüyorum. yirmi altı derecede. O yüzden bu güneş tutulmasından e, Sibel çok etki almış. Bir de Merkür Retro. E, elektronik cihazların eğer ki tamiri yoksa çok dikkat etmesi lazım. E, Kuzey Ay düğümü de on ikinci evinde e, manevi yönden bir şeyleri beslemesi lazım. Yani çocuklara yardım et, hayvanlara yardım et. Eğer ki onlara yardım edersen evren de sana yardım eder. Bu dönemde e, daha çok yardım et. E, bu e, yaklaşık Nisan gibi on ikinci evinden çıkıyor şu Kuzey Ay düğümü. O zaman sana bol bol para gelecek. Yani iki bin yirmi ikinin, evet, iki bin yirmi ikinin Nisan'ında, Haziran'ında bize bir yemek ısmarlarsınız.
Seneye.
Ondan sonra Merkür Retrosu var. Dikkatli ol. E, kafanın içinden düşündüğün tüm olumsuz düşünceler başına gelir. O yüzden olumlu düşünmen lazım.
Biraz zor. Düşün, düşün.
Nesrin Kayıken Yılmaz. E, dokuzuncu evinde hocamızın. Yani şu ev, e, hani dedim ya ilkbahar, e, ikinci bahar, ondan sonra yabancılarla, yabancılarla işler, ondan sonra
Eşiniz geliyorsa işte ilkbaharı yaşayacaksınız. Dönecekse.
neredeydi Adana mı?
İkinci bahar.
Ha, Urfa'da. E, şimdi Merkür'le e, Güneş e, ve Kuzey Ay düğümü dokuzuncu evinde. E, dolayısıyla hocanın e, şöyle bir şey olabilir. Hiç yurt dışı ile alakalı bir e, gitme planınız var mı?
Yani pandemiye kadar oluyordu. Şimdi de var yine.
Ha.
Tamam. Şimdi bu planınız e, şu anda belki şey olabilir ama bu Merkür Retrosu düzeldiğinde bir yurt dışı işiniz olabilir.
İş mi? Yani gidiş mi? Ha tamam.
Gidip ge- gezmek de olabilir. Yani çünkü dokuzuncu ev yurt dışı seyahati ya da mesela Urfa'da olabilir. Urfa'da çünkü uzak mesafe.
Dil eğitim için de başvurmuştum da o, o mu acaba diye.
Ha, süper bak olur. Olur. Ama yirmi altı e, şeyden Haziran'dan sonra olur. Şu anda olmaz.
Yok şimdi olmasın zaten.
Çünkü Merkür Retrosu var. E, yirmi altı Haziran'da bitiyor. Ondan sonra pat diye verecek. Yani bu e, şu anda geriye doğru hareket ediyor. Şu M C'ye geldiğinde Merkür istediğiniz olur. Şu anda olmaz. Yani çünkü M C bizim e, vizyonumuz ve şey e, ne diyeyim size e, geleceğimiz. M C. Geleceğimiz bu geçmişimiz A C. Burası. O yüzden hocanın şu M C'ye geldiğinde e, gelecekle alakalı planları gerçekleşir. Güneş ve Merkür buraya geldiğinde. Ama Kuzey Ay düğümü ters gider. Kuzey Ay düğümü Boğa'ya geliyor. E, sizin mirasla alakalı bir şey var mı?
Yok şu an.
Dava falan.
Açıyorum.
E, kocanızdan para. Onun miras falan.
Yani ona bir miras oldu yakın zamanda.
Ha, bir daha gelebilir.
Öyle mi?
Ha.
Peki.
Ama bu e, yirmi iki e, Nisan e, iki bin yirmi ikide gelir.
Gelsin.
Şu anda gelmez. Çünkü bu Kuzey Ay düğümü buraya geldiğinde, sekizinci eve geldiğinde miras, dava, bilmem ne falan filan onlarla alakalı şey gelir. E, bu e, on sekiz aylık e, zamanda dikkat etmeniz lazım. E, özellikle inatlaşmamanız lazım. E, çünkü inattan evlilik bitebilir.
Allah korusun.
Hı. Ama şey, çünkü sekizinci ev boşanma da var çünkü. Çünkü ben şimdi ona şimdiden söyleyeyim. Hani lafını seçe, lafını seçerek konuşsun, hani bitirmesin.
Ay kalsın.
Ee, ve şey, bu on sekiz aylık bir süreç olacak. Ondan sonra geçecek. Yani atlatacaksın.
on sekiz ay dişinizi sıkın.
on sekiz ay e, lafınızı seçerek, hayır susmayın.
on sekiz ay.
Hissettiklerinizi hep söyleyin. Susmayın. Hissettiklerinizi söyleyin.
Susulmuyor zaten yani.
Ha.
Konuşuluyor illa.
Ha. Hissettiklerinizi söyleyin.
Huysuzluk yapmayın.
Ee, soracağınız bir şey var mıydı?
Bizimkine de baktınız mı? Yoksa birkaç kişi mi seçtiniz böyle?
Birkaç kişi seçin.
Yok, ben sordum. Hiç kimse şey yapmadı. Bu dört kişi şey yaptı. Ben dört kişi sordum.
Neden anlamadım. Ben genel olarak sınıfa
Biz hiç duymadık.
Keşke biz de isteseydik.
gelenlere
Ben e, ilk günü atladım buraya. Hiç kimse suratıma bakmadı.
Ama, ama biz böyle böyle bir şey beklemiyorduk.
Yani dört kişi e, şey yaptı.
Hayır,
Ben katılamamıştım.
E,
Biz bir tek şeyi duyduk.
Sonradan bakamıyorum.
ya şey, ben e,
Astrolojiyle.
Niye söylemedin?
astro, yani astroloğum ve şey uzmanım yani. Hani doğum haritasına bakıyorum.
Kaçırmışız.
Ama e, sizin için yani normalde mesela bu tüm haritaya e, bin liraya bakıyorum ama size daha uyguna bakabilirim. Öyle yapabilirim.
Anladım.
Mesela e, bir saatim e, iki yüz elli lira ama size daha uyguna bakabilirim. Öyle yapabilirim. Kolaylık yapabilirim.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
İkizler Burcu'nu çekebilir miyim acaba?
Bu arada Wesi Yıldız Tozu'nu takip ederseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim.
Bu slaytı bizimle paylaşabilir misiniz
Evet, çok
Olur.
grupta?
güzeldi. Yani grupta bize paylaşırsanız biz çok
Olur.
Ne dediniz sizin e, adres için?
Emeğinize sağlık.
Hepsinde yazıyor zaten. Wesi Yıldız Tozu. En sonunda da telefon numaram hepsinde yazıyor. Slide'ı paylaşıyorum.
Harika.
Aşkla yolda olalım bizi bu.
Sağ olun.